Evet arkadaşlar, Asya bugün bayramlık bakmaya geldik. Asya seç bakalım hangisini beğeneceksin. Gel. Gel.
Anne.
Heh, hangisini alalım sana?
Bu.
Ha? Etek mi? Bakalım eteklere. Gel ama onlar yirmi üç Nisan için.
Ya anne.
Kızım onlar senin için değil, onlar yirmi üç Nisan kıyafetleri.
Anne.
Tamam al hadi deneyelim yine de. Gel bakalım. Evet, Asya bayram alışveriş yapmaya geldik. Asya bakayım ne buldun?
Bu.
Kromili çanta. Aa çok güzelmiş, değil mi? Asya bak bunlar nasıl sana? Alalım mı? Dur bakalım şöyle seçelim hangisi güzel. Sen onu mu beğendin? Bak burada daha güzeli var. Kromili.
Anne bak.
Evet çok güzelmiş. Ama sen çanta takmıyorsun ki Asya.
Bak.
Evet.
Anne bak.
Onu ver bakalım. Siyah ver, bir daha bakalım siyah. Böyle. Şeker toplayacak Asya içinde değil mi Asya?
Ay anne.
Asya bak kromiliye. Nasıl? Tamam onu deneyelim. Birkaç kombin daha yaptım, onlar da deneyelim. Tamam mı Asya? Hadi biraz düz git ilerle bakalım. Orada neler var? Arkadaşlar herkes bayram alışverişinde. Mağaza bayağı bir kalabalık. Değil mi Asya? Asya o çanta güzel değil. Kromili al. O kalsın. O çok küçükmüş, gel. Gel bakalım başka neler var. Bak burada elbiseler var. Bak elbiselere. <laughs> Beğendin mi? Evet o da çok güzelmiş. Asya'yı kaybettim. <laughs> Asya buradayım. Evet çok tatlı. Ama sen elbise giyemiyorsun ki Asya. Gel bakalım buraya bakalım. He burada bebekler için var. Bir de şuradaki kolu kısalara bakalım mı Asya sana?
Ne?
Kolu kısalara.
He.
Hı? Dur seçtiklerimizi burada bırakalım.
Anne bak. Ne?
Asya kendine elbise buldu. Asya o sana küçük ama.
Anne. Yok.
Tut bakayım üstüne. Deneyelim mi kabinde? Tamam. Şu kırmızı elbise nasıl Asya?
Ne?
Şu.
He.
Ama ana.
Bu nasıl?
Ama ama bu mini.
Minik değil, bu çok güzelmiş.
Ne?
Bu.
Ne?
Değil mi? Ay Asya, dönüp dolaşıp o eteğe bakıyorsun. Kızım o yirmi üç Nisan kıyafetleri. Onları aldığım zaman rahat edemiyorsun. Daha önce almıştık ya. Biz bunları deneyelim, olur mu? Hadi.
Of ya.
Hadi kabine koş. Hadi kabine. Evet, boş kabini bulabildik. Gel. Gir gir gir. Hadi gel. Deneyeceğiz şimdi tek tek. Hı. Geç. Bir dakika. Sen geç köşeye, al çantanı. Heh, kapatalım kapımızı. Evet. Şimdi Asya, ilk önce hangisini deneyelim? Elbiseyi deneyelim. Deneyip gelelim hadi. Arkadaşlar ilk kombini yaptık. Asya'ya bakar mısınız? Çok tatlı oldu. Arkası ama zımbalıymış tişörtünün. O yüzden bu böyle kaldı ama galiba bu takımı alacağız. Asya bir bak bakayım. <laughs> Çok tatlı oldu. Alalım mı bunu?
Evet.
Tamam. Bakalım. Bu nasıl oldu? Bak kızım. Aynaya bak bir. Onun paçasını kestireceğiz biz. Hadi. Aynaya bir bak bakalım Asya nasıl oldu. Bu da güzel oldu Asya. Bak, bak bakayım. Ay o çantayı da alalım, tamam. Aynaya bak. Bu nasıl oldu? Etek sanki biraz olmadı gibi ya, değil mi? Yok, bunu beğenmedik, geri çıkartalım.